Çanakkale'de otuz üç tane millet varmış. Bunlar hani kültür yok, yani eğitim yok, okumamış, anlamamış, şudur budur. Çanakkale ile ilgili yabancıların kaleme aldığı en az kırka yakın kitap var bende. General ve amirallerin anıları dahil. General ve amirallerin anıları dahil. Türk diye başlar, Türk diye bitirir. Başka kimse yok. Çanakkale'de otuz üç tane millet varmış. Bunu niye yapıyorlar biliyor musun? Türk adını, Türk'ün orada yarattığı efsane ve kahramanlığı ortadan kaldırmaya çalışıyor. Bu senin haddine mi? Efendim Çanakkale'de Araplar varmış. Vardı, iki taburdu. Çanakkale'de iki taburda Alman vardı. Almanlar mı kazanmış? Osmanlı Arabistan'dan getirdi. İki tabur. E iki de Alman vardı. O zaman sıkı dur. Çanakkale'deki tümenlerin birçoğunda kurmay heyeti Almanlardı. <clears throat> Generallerin de bir kısmı Almandı. Ordu komutanı da Almandı. Çanakkale Almanlar mı yaptı? Burada anlatmak istediğim şu. Türk adından bu derece rahatsızlar. Bu derece canları sıkılıyor. Bu derece nefret duyuyorlar.